Ne kadar dirençli olsalar da Kuzey Afrika'nın zor ortamında yaşayan bu hayvanlar sahranın ortasında hayatta kalamaz. Bu arada Nijerya'nın güneyindeki bu canlılar büyük çölün ortasından geçen bir yolculuğa çıkma hazırlığında. Kır kırlangıçları. Kışı Napier çimlerinin kapladığı bölgede geçirdiler. Ama artık oradan ayrılma vakti geldi. İki milyonluk bir sürü. Öyle minikler ki her biri yaklaşık on sekiz gram ağırlığında. Avrupa'daki yavrulama bölgelerine yapacakları yolculuk beş bin kilometre civarında. Ve önlerinde büyük bir ölüm tuzağı var. Sahra çok büyük olduğu için dolaşmak zor. Kırlangıçların mücadeleden başka çaresi yok. Bu sessiz çölü geçerken doğadaki en üstün yön bulma yeteneklerinden biri gerekiyor. Kumlarla kaplı arazinin genişliğini hayal bile edemezsiniz. Haritada uçsuz bucaksız bir boşluk. Çöl denmesine rağmen beşte birinden azı kumdur. Geri kalan kısımlar taş ve rüzgarın yıprattığı kayalarla kaplı. Güneş toprağı yalnızca kavurmuyor, görüntüsünü de değiştiriyor. Çölden yükselen aşırı sıcak hava uzaktaki manzarayı da bozuyor.
Gökyüzünün kumlardaki pırıltılı yansıması ve bir serap. Güneş büyük sihirbaz. Susamış yolcular tarafından o serap çok ihtiyaç duydukları bir göl gibi görülebilir. Ve salınan develer akasya ağaçlarını kurutan sözde kaynağa doğru geliyor. Bu şaşırtıcı, aldatıcı bölgeyi geçen kırlangıçların seraplar arasından gerçek su bulması gerekecek.